Hani bir bir değil gibi ya.
Kanka dur dur bir v bir atayım şunu ya.
Şöyle bildiğimiz bir oyun oynayalım ya. Bir gameplay görsün millet. Az önce neydi öyle? Attım davet. Kanka dörde dörtle mi başlasak ne yapalım? ikiye iki mi?
Kanka fark etmez.
Sen gel gruba. Başlatayım.
Keşke keşke gelebilsen.
Sıktı vala geç. Ben geçerim de Mert oynamaz.
Bak onu ben yazdım.
Biliyorum.
Sen bana bir daha davet atsana ya. Benim buglandı yanlışlıkla. Kanka sen bana gelebiliyorsan gelsene ya. Ben altta batarak hayatımın hatasını yaptım benim.
Geldim sana.
dörde dört mü açayım?
Aç dörde dört aç. Sonra ikiye iki gireriz. Sonra bir daha dörde dört gireriz. Sonra da yatarız.
Kanka o kadar kalır mıyım bilmiyorum.
Oğlum bir demedim mi işte?
Ya biri doğru işte.
Dur bir altta batacağım.
Deneme yayını, deneme yayını kardeşim.
Evet, deneme yayını. Az önce bak yine bir üç olduk. Kameram açıkken üç oldum amına koyayım. Oyuna geçtim ikiye düştü. <laughs> Aha, Genesis. Of. Ekranın şeyi, renkleri çok canlı ya monitörün. Bazen gözümü ağrıtıyor. Gözlük mözlük lazım böyle dinlendirici. Ne alalım ne alalım. Koltuk alalım. dörtte dört mü?
Oğlum benim gelmedi lan daha.
Ben girdim valla. Darthvader alayım mı? Almasınlar. Aldım.
Kanka Darthvader versene aldıysan.
Sen gel de önce.
Geldim geldim.
Za vermiyorum. <laughs> Nasıl spam atıyor? Tık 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 ses geliyor. <laughs>
<laughs>
on beş saniyede bir kritik.
İyi, kimse öyle dok level'ına sahip değil benden başka.
Hmm. Şunu değişsem mi ya? Kaç cooldown'un normal cooldown'unu görebiliyorsak keşke skill'lerin. Mesela dört saniye düşür diyor ama kaç yani normali kaç ki? Normali beş saniye ise okey abi. Ama normali yirmi saniye ise yani çok da bir anlamı yok. Bak yavaşlatıyormuş hareket hızını.
If he sees to the elimination of his target person, the ability is instant. Oo, çok iyi lan bu. F. Dur o zaman. Bunu siktir et.
Kanka evet, o şey yapamıyor.
Kanka eğer öldüğünü görürsem o karakterin karşımda yenileniyor ka- şey skill. Anında geri doluyormuş. Ben bunu bilmiyordum lan. yüzde yirmi daha fazla hasar alsın, iki saniye daha uzun mu sürsün? Bence iki saniye daha uzun sürsün. Ha, reklam beş dakika içinde başlıyormuş. Ertele diyelim. Bu el bitsin öyle başlasın.
Bir kişi bekleniyor ya.
Oğlum reklam gelirinden zengin olacağız ha. Şaka maka.
Nasıl yani?
Ya bilmiyorum ki ne kadar.
Ne kadar veriyor ki?
Bilmiyorum kanka onu ne kadar ödüyor. Hiç bakmadım. Sadece şey diyordu, altmış dakikada e, bir buçuk dakika mı üç dakika mı ne? Herhalde üç dakika. altmış dakikada üç dakika reklam diyor. İşte yirmide bir oranla. Yoksa parayı Twitch alıyormuş. O yüzden. Mecburen üç dakikayı seçiyorsun minimum. Şey diyor işte e, reklam gelirinin yüzde bilmem kaçı, yani maksimum düzeyi yani elli oran elli gibi bir şey herhalde. yüzde ellisi sizin olur diyor üç dakika seçerseniz.
WhatsApp'a baksana. <laughs> Şey mail nesnesine attım.
Bakayım. Oğlum neyi bekliyoruz şu an? Ha, bir kişi bekliyoruz. Oğlum ne oldu amına, konsol açtık. Okey. Kanka sence bu Expose Weakness'ı e, weak, weakness ne amık? Nız. Aha mail.
Nasıl kanka?
Lucignus T V just fun. Vay, güzel mail. Kanka bu Expose Weakness'ı şey mi yapsam? yüzde yirmi daha fazla mı hasar almalı sence, yoksa iki saniye daha uzun mu olmalı? Hangisinde karakterin öldüğünü görebilirim? Ya bunu bastığım kişinin öldüğünü görmem gerekiyormuş. Kara- direkt yenileniyormuş skill. Bence di- süre değil de fazla hasar almalıyım. Mantıken. Çünkü böyle böyle sürekli basarım. Bak Duelist'e bastığımda yirmi fazla vuruyorum. Bunu bastığımda yüzde yirmi fazla vuruyorum. Oha çok iyi lan. Şey gibi, LoL'deki büyü nüfuzu mantığı gibi. Ne oluyor?
Ya abi bir kişi gelecek alt tarafı beş dakikadır ya.
Harbi bir, bir kişi gelecek. Neyi bekledik amına koyayım? Ha yayın bir kişiye düştü. Sen mi çıktın?
Ben çıktım.
Ha, o zaman beni sayıyormuş.
Sana mesaj attım ya, evet seni sayıyor.
Neyse, Lara izleyecek zaten geçmişi. İzleyici artar. <laughs>
Deneme yayını kardeş. Dur. Abi geldi adam.
Evet, başlıyoruz. Ama bir şey seçmiyorum. All Saber please. Reis şey yaptı, yargıyı koydu. Şöyle yazalım. Alright mate yazalım şöyle. <laughs> Ama bizde Boba ayak var. Boba Fett. <laughs> Top aldı adam.
Oğlum yanlış.
<laughs>
Yanlışlıkla rengimi değiştim ya. Top mu aldı? dokuz level topu. Oğlum ya.
Adam yazdı ki.
Abi map.
Aa, oyun altta battı. Adam yazdı ki muhtemelen e, Boba Fett aldı yazdı. Ben dedim ya all right mate yazdım diye. Ama ben almadım. Oy oğlum.
It will take more than a Geonosian factory to reconstruct whatever bits and pieces are left of our challengers after this next match.
Ya şu oyunun kalitesi var ya. Benim gerçekten zevk alıyorum. Şu an görüntü kalitesinden zevk alıyorum mesela oyunun. Aha.
Neredesin sen? Gelsen Obi-Wan'ı keselim.
Kanka geliyorum dur. Kanka ona şey yaptım. Weakness attım. Kessene.
Şu an sen, sendeler.
Kanka Rey Rey Rey. Rey'in canı az. Kanka tut şunu, tut şunu, havaya kaldır.
Yok ya.
Arkasına geçeceğim. Yetenek atamıyorum.
Ben niye koşamıyorum?
Bilmiyorum.
Death comes to the defenders of the light.
Baba baba şimşeği koydu. Kanka o şey e, weakness o. Abi Rey'e öldük ya. Oğlum iyi oynuyoruz lan. Şaka maka. Baksana bin dört yüz puan.
Good gruesomely triumphs over evil.
Geliyorum Mert, dayan. Bir böyle şey var. Oyunda bir problem var gibi. Ha, yayın yapıyorum ya, yüz altmış F P S'e düşüyor.
Who knew heroes
Neyse problem olmaz
Sabit
could be so ruthless?
herhalde.
olsun istiyorsan yüz altmışa sabitle.
Yok, problem olmaz herhalde ya, yüz altmış yüz yirmi. Kanka yardım lazım. Mert Mert Mert. Mert adıma gel. Mert iki v birim.
Neredesin?
Kaçamıyorum. Bütün şey skill'lerini atıyorlar. Mert sana gelmeye çalışıyorum, yardım et.
Score one for the good guys.
Ya ananı bir oraya bir buraya atıyorlar ya.
Rey'i hiç sevmiyorum ya.
Kanka yanındayım yanındayım, yardım. Kanka onu şey yaptım, weakness attım.
Good is triumphing over ineptitude.
Abi ne oluyor amına koyayım? Ya abi bir durun, bir zıplatmayın.
Han Solo vuruyor arkadan.
Kanka weakness atacağım Obi-Wan'a, kesebilir miyiz? Attım.
Villainy steals the lead.
Ya Rey geldi. Kestim Rey'i. Kestim Rey'i, tamam. Şu Han Solo'yu indirelim. Yok, Luke'muş o. Ya zıplayamadım amına koyayım. Boba Fett'e gidiyor Luke. Çarptım. Çok iyi. Yoda, Yoda'ya weakness attım. Öldü. Bak geldi hemen skill. Çok iyi. Kanka geliyorum oraya. Kanka weakness attım, öldür. Öldür, bir daha gelsin skill. Kanka çok iyiyiz amına koyayım. Oğlum ne oluyor? Oradan oraya zıplayıp duruyorum. Şu Luke var ya, sikti bütün oyunu ha. Çarptım onu.
Öldüm ya. Kazanıyormuşuz.
Kazanırsın oğlum, çok iyi oynuyorsun. Allah aşağı düşüyordum. Rey bir siktir git. Kanka yardım et ne olur. Abi Yoda, Yoda, Rey üstüne Han Solo hepsi bir arada geldi ya. Neyse yanına geleceğim şimdi Doncu. Sen nesin? Vader, okey. Kanka geldim. Mert geldim. Gel birlikte oynayak. Kime fokusluyoruz? Kanka gel gel, L L L.
Arkaya.
Yok şuna şuna.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Bir tane vur. Tamam geldi, skill geri döndü. O ne lan? Yoda.
Ben Palpatine'i mi alsam ya?
Kanka Yoda'yı Yoda'yı zayıflatayım mı? Yok zayıflatamıyorum. Zaten zayıflatmışım çünkü.
Leia var arkanda. Vuruyor sana.
Kanka Luke Luke'u şey yaptım, stunladım, oyna sen. Kanka L'ye indirmek lazım. Mert Mert L'ye bomba atıyor Mert. L'ye fokus. Ya abi bu ne, nasıl bir hasar bu ya? Adam dümdüz tı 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 tarıyor, ölüyorum. Şu reklamı bir dakikada erteledim.
Boba Fett kestiyse orayı iyi.
Reklamı beş dakikada erteledim. Oyunun ortasında reklam girmesin.
Hı.
Time for civil discourse has passed.
Ya kanka arkamdan var ya nasıl tarıyorlar anlatamam sana.
Your domination is not as complete as you think. Still halfway to go.
Bak bak ne diyor oyun. Dominasyonun daha bitmedi diyor, haberin olsun diyor. Boba Fett yolladı füzeyi. Kanka şu L'yi indirmemiz lazım Mert, o mahvediyor beni. Kes bunu. Atıyorum ona weakness.
Kanka Yoda var arkada.
Yat oğlum. Kanka Han Solo.
Arkandayım.
Güzel. L'yi indirdim. Şu, şu kalkanı bir kırıyorum. Kırılmıyor mu la bu?
Biliyor musun?
Gerginlikten dudağımı ısırıyorum amına. Şey, dudağımı diyorum, dilimi.
Han Solo var arkada vuruyor.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Nasıl tutamadı ya karakter?
Kanka, kanka hepsi burada, hepsi burada.
Oraya vallahi çok iyi.
Üçü, üçüne de, üçünü de şimşek çaktım. Üçüne de lightning. Kanka bana aim oluyor şerefsiz. Kanka Han Solo'yu indirmen lazım ne olur. Stamina bitti.
Gel bana doğru.
Gelemiyorum. Kanka ya bomba atıyor şerefsiz ya. Ya Luke spam atıyor. Bu da yandan bomba atıyor. Geliyorum sana. Geldim. Attım weakness'ı. Yavaşladı. Öldü. Geldi skill geri. Anakin'e attım weakness'ı ama öldüremeyeceğiz herhalde. Anakin az low H P. L öldü, L öldü. Onu da kes. Attım lightning'i. O da öldü.
Öldürdü.
Anakin, Anakin, Anakin. Luke var, Anakin var. Kan geliyorum. O sen değil misin?
Ha, ölüyüm, ölüyüm şu anda.
Ya şu yön değiştirme olayı çok sinir bozucu.
Abicim. La reklamı erteleyemiyorum. üç dakika reklam başlayacak. Tam böyle finalinde gelecek. üç dakika içinde beş kişi kesmemiz lazım kanka.
Bana yardım var mı?
Geldim, yanındayım. Kanka neredesin? Ha. Kanka attım weakness'ı.
Tuttum tuttum. Aa, tutamadım.
Ya kim atıyor bomba amına koyayım? Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum, hayır. Vur bir tane, helal. yedi can, yedi can. Kanka weakness atacağım ona. Attım. Kanka canı çok az.
Öldürdüm ha.
Kanka yüz altmış canım var. Öldü.
Tamam, bunu kesersek bitecek.
Anakin. Anakin. Kanka otuz yedi can. Weakness attım.
Anger and
Tamam, kazandık.
Helalsin.
hate seize the day as Kylo Ren rings the match.
Helalsin, helal helal.
Ezvin deriz.
Oy mis gibiydi. Çok çok kaliteli gameplay'di. Çok kaliteliydi. Lan ya geçmiş beni.
Han Solo iyi oynuyordu valla.
Şerefsiz ya. Güzeldi ya, güzel. Ne yapıyoruz?
Bir, bir el daha mı iki iki? Bence bir iki iki atıp salabiliriz ya.
Tamam bir iki iki atalım. Bir iki iki atalım çünkü zaten reklam girecekmiş bir dakika ya. Bu reklamları kendim verebiliyor olsam çok daha iyi olur aslında ya.
Ya yanlışlıkla kendimi şey yaptım ya. Gri renk yaptım. Değişemiyorum.
Değişirsin ya. Basit o. İkinci monitörü bir düzenlemem lazım. Yayında fark ettim. Şey olmuyor. Ben seçtim bu arada. Çok hızlı yüklendi lan.
Bunu vermiş.
Yayında fark ettim, o şey olmuyor. Ee, chat gözümden kaçıyor. Çok iki monitör arasında kalmış. Chat'i böyle en sağa koymam lazım.
Kanka bu ne? Yine köpeğin evlatları geldi ya. <clears throat>
Oyun niye alt tabu attı amına koyayım mesela? Çok anlamsız.
Sen beni koruyarak oynayabilecek misin?
Greetings from the world of great temples and even greater chaos,
Ha, bir v bir atmıyoruz mu?
Kanka vallahi bende Han Solo var.
where bitter rivals will claw at each other, despite the Serene beauty of the forest.
Gelsenize lan. Ne, F üç müydü?
F iki, F üç.
This is where the fun begins.
Ha, F iki. F iki, F iki.
Biri arkamda.
Çektim onu.
Vur ona. Ver.
Hadi Ersin. Yedi benden hasarı. Ölmek üzere. Ah be, çekemedim.
Dur dur gitme gitme.
I can't stand when they put up a fight.
Helal. Yo ya.
Evet. Yüz ya. Lan oğlum reklammış ya. Neyse, YouTube'da en azından kaydı duruyor.
Evet vallahi iyi reklam. <laughs> Yine aynı şey mi aldılar acaba?
Dur bakayım, klip al klip de alamıyorum ki. Bu oyunda işte altta batamamdan klip alamıyorum. Çok şey yapıyor.
Ben de alamıyorum kanka reklam olayı. O, o da uzakçı almış. Atladık mı ne diyorsun?
Alırız bence ya. Şimdi bir ve bir yazmamız yok mu utanmaz gibi? <laughs>
Kanka geri kal geri kal.
Hmm. If I had to say, special forces.
Kanka dur, kapıya sıkıştım.
Ben öldüm lan.
There is no
Kanka fecinsel kestiler.
Yeri nerede lan?
Deminden sonra şu... Bu elektrik atıyor ya o karakter. Sen de aynı şekilde kestiler.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Neyse, burası reklamlıydı bize.
<laughs> Ya uzakçı mı alacak ya?
<laughs> Muhtemelen kanka. Onlar muhtemelen tilt oldu sana.
Evet evet Han Solo aldığım için
Bak bak bak.
Oo, bu X çok güçlü ya.
Ne yapıyoruz? Lan ne ara uçtun amına koyayım. Çekme yok ki bende ya.
Kanka çekmeyi boş ver. Bende kalkan var da.
Blasters? Well, no accounting for taste, is there? We thought you weren't ready for this.
Abi biri kaldırıyor, diğeri vuruyor. <laughs> Ya şerefsiz bunlar ha.
Evet evet bunlar bunlar bayağı dok ya. Önceki elden sonra tilt olmuş herifler.
Kanka. Kanka Yoda alıyorum, kalkan açacağım sana. Amına koyayım ya. Bu ne? Çok sinir oldum. Ben adamlar yine kılıçlı alır diye şey yaptım.
Bunlar kanka bunlar hayatsız ya.
Kanka baksana adamın her karakteri zaten iki yüz üç yüz level. Bunların götü terli ya.
Evet, evet.
Bak bak bak.
Size çok güçlü ya.
Neyse tamam hallederiz.
Bence Dark Side karakterleri daha güçlü.
Sıçtık. Geliyorlar. Attım kalkanını. Oğlum ne ara kesti la?
Kanka yok imkansız ya.
Yoda met his end bravely, at least.
Oğlum çok hızlı bitti Bella Bella.
Baba taunt, taunt atıyor oçlar. Oçlar taunt atıyor. <laughs>
Evet evet.
Bir elli atak yayın bir saati tamamlansın. Para alayım. <laughs>
Öyle mi oluyor?
He. Baba eski. Ne ulan ben bunu yayında niye söyledim? <laughs> Ban yemeyiz inşallah oğlum. Bir report falan.
Umarım yemezsin kanka.
Kanka dalgınlığıma geldi amına koyayım. O siktir.
Sen mi başlatıyorsun?
Başlattım. Oğlum bir şey olmaz değil mi lan?
Kanka vallahi ben bilmiyorum. Deneme yayında yaptığın şeye bak.
<laughs> Oğlum unuttum, adamın yazdığını okuyordum. Evet e, sevgili Twitch halkı, izleyiciler, e, Twitch yönetimi, ben bu kelimeleri sadece rakip oyuncunun yazdığı sohbet iletisinden okuduğum için telaffuz ettim. Kendi düşüncem veya irademle söylediğim şeyler değildi. Bir, fik- bir fikir beyan etmedim, bir bir istekte bulunmadım, bir öneride bulunmadım.
Aynen.
Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Kanka ben sen onu alıyorsan, sen onu alıyorsan bunu alıyorum ben ya. Adam üç level zaten kanka. Ne kadar zor olabilir ki değil mi?
<laughs> Diğeri de sıfır level.
<laughs>
Şimdi,
O diğer adam seçmedi bence.
şimdi götten yiyecekler, diyecekler ne oluyor amına.
Yok ya.
Oo, yirmi sekiz level almışım. Ben on ikiyim.
An unstable planet for an unstable assortment of the galaxy's most powerful champions.
Of, o map çok iyi. Kanka ayarlar ultra'da ya, şey oluyor böyle. Üstünde kar birikiyor böyle.
Brought together by fate and my need for constant amusement.
Mükemmel oluyor ya bu map'te.
Kanka ilk o adamı keselim.
Onu, onu yapmaya çalışıyorum şu an.
Sin is out of commission.
Tamam bıraktım, bir v bir at.
Ben bunu ağır sikerim ki.
Biz de taht atalım. <laughs>
<laughs> Kyloren'ı alalım ya.
Dur dur sen herifleri tutarsın, ben de herifleri uzağa atarım.
Ban yemem inşallah ya. Tırstım. <laughs>
Yok ya.
Bok yoluna.
Kanka eğer sen de test yayın değil ban yayını olur.
<clears throat> Ya açıklarım Twitch'e bir şekilde. Uyarı uyarı almam lazım.
Aynen. <laughs>
Kanka mail atarım. Abi onu ben hani onu ben o amaçlı söylemedim ya.
Ya kanka yeni hesap açarsın.
Çok bariz belli.
bir v bir mi? bir v bir değil sanki.
Muhtemelen değil.
A Jedi. I sense
At, atıyoruz işte.
Oğlum ya tam E'ye atıyordum. Hani bir E bir değil gibi ya. <clears throat>
Kanka dur dur bir v bir atayım şunu ya.
Adam nerede amına koyayım?
Jedi.
<clears throat> Kaç çekeyim mi bir anda? <laughs> Stamina az ha.
I hear your panic.
Stamina bitti. <laughs> Adam çok komik uçuyor amına koyayım.
Evet. Kesiyor ama değil mi beni?
Vallahi ben onu bunu bilmem. bir ve bir istedim. Bekliyorum. Hadi lan. Helal.
Luke Skywalker's training was clearly incomplete.
Ah, boss'u sona sakladık.
<clears throat> Ben de şu cam sileceğini alayım.
<laughs> Ne aldın?
Cam sileceği.
<laughs> Ben de Sidious alayım kanka, biraz trolleyelim. <laughs> Cam şey ne oğlum?
<laughs> Kanka silecek bu. Bir basıyorsun silecek yapıyor bak. <laughs> Tipe bak amına koyayım. <laughs> Tam otistik.
İyi.
O güne benziyor. <laughs> Epic Race otuz bir. Hayda o gün bal, o gün bal çıkış, o gün de bir.
Kanka gel gel.
Ben bunun skill'leri unuttum la. Bak silecek. Lan silecek iyi vuruyor ha.
Kanka birebirsin, öldüm ben. Şaka yaptım.
Ha çok basitti ya.
Oğlum bayağı hızlı bitti. Oğlum bir el daha hızlı.
<laughs>
<laughs> Yoksa salalım mı? Ne diyorsun? Sen bilirsin.
Valla fark etmez, ben yayına devam edeceğim sen çıksan da. Artık P U B G mi oynarım, single player bir şey mi oynarım bilmiyorum.
Kanka o zaman ben sah- ben, ben sahur yapayım kanka.
Ya da Valo mu?
Sen yayına devam et.
Hmm, tamam o zaman ben bir...
Yer, yarına bakarız artık.
Tamam.
Bilmiyorum. Vize olayları falan var benim. Belki müsaitlik olursa.
Şu oyunu bir oyunu bir kapatalım.